Merhaba hanımlar. Çiğdemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım model boncuklu güzel bir model. Bu modelde kum boncuk kullanacağım. Boncukların bu şekilde bir kısmını dizdim. Şöyle dizdim değil de aktardım daha doğrusu. 12'li dizi şeklinde satılanlardan bunlar. Ben bunu bir model bezine anlatacağım. Kumaşım tülbentim, yani şifon bir kumaş bu. Mürdüm rengi. Modelimin alt kısmını 3 zincirle tığladım ben. Çok aralıklı olmayan 3 zincirle tığlarsanız güzel olur. Eliniz gevşekse normal bir 3 zincirle gidebilirsiniz. Aparat olarak da ben kalem kullanıyorum. Burada şiş de kullanabilirsiniz. 7-8 numara şiş de kullanabilirsiniz. Çok doladım elime. Ben elime ipi dolamadan yapıyorum genellikle. Şöyle 2 sardı, 3 sardım yeterli geliyor. Şöyle bir ilmeğimi oluşturdum. Kumaşımın ters yüzünden modeli yapacağım. Boncukların düz yüze düşmesi için bu modeli ters yüzden başlayacağım. Şöyle ilmeğimi tutturuyorum. Bir boncuk aktardım. Aynı yere battım. Sık iğne ile bir zincir çektim. Kalemimden geçirdim. Tekrar aynı tığ battıya batırıp ilmek çıkarıyorum. Sıradaki tığ battıya geçiyorum. Tekrar bir boncuk kapatıp aynı yere batıyorum. Bir zincir çekip kalemime takıyorum. Bu modeli yaparken 4 kenar için 4 kalem kullanırsanız çok iyi olur. Kalem kullanacaksanız eğer. Tabii misinalı şiş kullanırsanız bir şişle sonuna kadar yaparsınız.
Kapattım bir tane boncuk. Aynı yere sık iğne ile giriş yaptım. Bir zincir çektim. Kalemime taktım. Aynı tığ battıdan bir tane daha ilmek çıkartıp sonraki tığ battıya geçtim. Her tığ battıda bir tane boncuk yapıp kaleme takıyoruz. Boncuklarımız bu yüzden, bu düz yüzünden gözüküyor. Ters yapmamızdaki amaç boncuklar arkaya düştüğü için oradan gözüksün diye. Düz yüzünden yaparsak boncuklar terse düşecek tabii ki. Bu tülbentlere, beyaz tülbentlere de güzel giden bir model. Desenleri de yapabilirsiniz. Bir tane boncuk kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma takıyorum. Aynı yerden ilmek çıkarıyorum daha sonra. Sonra bir sonraki tığ battıya geçiş yaptım. Boncuğumu kıstırdım buraya. Aynı tığ battıya ipsiz bir şekilde battım. Bir zincir çektim, kalemime taktım. Kaleme takmadan bir zincir çekiyoruz daha önce. İlmek çıkarıyorum. Aynı tığ battıdan sıradaki tığ battıya geçiyorum. Bir tane boncuk aldım, kapattım. Sık iğne ile tığ battıya tekrar girdim. Bir zincir çektim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi biraz daha ilerletip üst kısmına geçince tekrar size göstereceğim. Modelimin alt kısmını, yani kalemle yapılan kısmını yaptım. Bu şekilde tersten ördüğüm için düz yüzüne boncuklar görünür oldu. Modeli yaparken aparattan yaptıkça anca çıkarın. Yoksa ilmekleriniz bozulma yapabilir. İpimi tığıma sabitledim. İlk ilmeğe giriş yaptım. İlmeklerinizi düzleyerek yapın her zaman bu tür modellerde. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğneyi yaptım. Üçüncü sık iğneyi ilki ilmeğin içinden ve ikinci ilmeğin içinden geçirerek yaptım. Yani iki ilmek bir arada oldu. İkisi bir aradayken buraya boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Tekrar ikisinin içinden, birinci ve ikincinin içinden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. İkinci boncuk, aynı yuvaya battım.
Tığıma ip almadan sık iğne ile batıyorum. 3 ve dördüncü boncuk. 4 boncuk yaptıktan sonra ikinci aldığım ilmeğin içine sık iğne ile giriş yaptım. 1, 2. Sadece ikinci aldığım ilmeğe battım. Daha sonra sıradaki ilmeğe giriş yapıyorum. Sık iğne ile 1, 2. Son battığım ilmekle sıradaki ilmeğin ikisini birleştiriyorum. Buraya boncuk yapacağım yine. Boncuğumu kapattım. Sık iğne ile giriş yaptım. Bir boncuk kapattım. Aynı yeri tekrar giriş yaptım. Son boncuğumu da kapattım. Aynı yere giriş yaptım. 4 boncuk bittikten sonra son aldığım ilmeğin içinden 2 tane de sık iğne yapıyorum. Yani ipsiz batıyorum. Sıradaki ilmeği alıyorum. 2 tane de onu sık iğne yapıyorum. Son aldığım ilmekle daha sonraki sıradaki ilmeği birleştiriyorum. 2 ilmek birleştirdikten sonra hiçbir işlem yapmadan boncuklu kısmına geçiyoruz. Burada tekrardan bir sık iğne falan yok. 1, dördüncü boncuğumu da kapattım. Son ilmeğime 2 tane sık iğne yapıyorum. Sıradaki ilmeği birleştiriyorum buraya. 1, 2 sık iğne de buna yapıyorum. Daha sonra üçüncü sık iğneyi de ikisini birleştiriyorum. İkisi birleşince 4 tane boncuğu tek tek kapatarak aynı yuvaya batıyorum.
Sanırım biraz hızlı yapıyorum. İnşallah anlaşılır bir video oluyordur. Şöyle 4 tane yaptıktan sonra en son aldığım ilmeğin içine 2 tane sık iğne yapıyorum. Tek kanadına yapıyorum yani buranın. Sıradaki ilmeğimi düzleyerek buraya yapıştırıyorum sık iğneyle. 2 sık iğne yaptıktan sonra 3. sık iğnemi ikili bir şekilde ikisinin içinden geçiyorum. Tekrar 4 boncukla modelime devam ediyorum. Bu sonuncuyu da yapayım. Videomu burada sonlandırayım. Ütüden sonraki halinde tekrar sizinle paylaşayım. Ters yüzünden ördüğümüz için dediğim gibi modelimizde boncuklar düz yüzünden daha güzel görünür hale geldi. Modeli ütülemeden önce şöyle elimizle şekil verelim. Daha sonra ütümüzü yapalım. Şekil vermeden önce pek düzgün görünmüyor ama şekil verince model normal haline alıyor. Ben ütüleyeyim, tekrar sizinle paylaşayım. Hanımlar, ben modelimi size gösterebileceğim kadarını tamamladım. Şöyle bir karış kadar ütüledim. Model bu şekilde oluyor. Bu model asla şaşırmaya, ilmek atlamaya veyahut da yanlışlık yapmaya gelmiyor. Hemen belli oluyor. O yüzden üst kısmını yaparken çok dikkatli olmanızı öneririm arkadaşlar. Ben ilk defa uzun süreden beridir yapmadım bu modeli. Daha önce yapmıştım ama uzun süreden beridir yapmadığım için üst kısmını yaparken çok dikkatli yaparak çalıştım bunu. Çok güzel bir model. Ütüye gelen bir model. Dediğim gibi ilmekleri yaptığınız kısmı şöyle alttan ve üstten tutarak şöyle çekiştirerek ütülerseniz, şöyle çekiştirdikten sonra daha güzel şekil alıyor. Yoksa yaptığınız şekilde ütü yaparsanız model kendini göstermiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hayırlı günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.